Bugün 29 Haziran 2020 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Terazi burcunda ilerliyor. Bugün ilişkilerde hak, eşitlik ve uyum arayışımız artabilir. İşbirlikleri, sosyal konular, sanatsal kavramlar ön plana çıkabilir. Ancak bu konularda bazı memnuniyetsizlikler de hissedebiliriz. Özel ve sosyal ilişkilerde de denge kurmamız bugün biraz zorlaşabilir. Ruhsal, bedensel ve zihinsel hassas olabileceğimiz sabah saatlerinde kronik sorunlara ve ağrılara dikkat etmeliyiz. Ay öğleden sonraki saatlerde Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter ve Plüton'la dik açı yapacak. Günlük görev ve sorumluluklarla birlikte ruhsal ve bedensel kendimizi biraz yorgun ve kısıtlanmış hissedebiliriz. Gün içerisinde ilişkilerde kişisel isteklerimizde daha hırslı ve kararlı olabiliriz. İlişkilerimizde aşırı talepkar davranırsak bu agresyon ve huzursuzluk yaratabilir. Gün içerisinde karşımızdaki kişilerin ihtiyaçlarını önemseyip adil davranmaya çalışmalıyız. Terazi burcundaki ay 16.01'den itibaren önemli bir açı yapmayacak ve boşlukta ilerleyecek. Akşam saatlerinde önemli işlerle ilgilenmek, kararlar almak verimli olmayabilir. Belirsizlikler ve kararsızlıklar artabilir. Bu nedenle dinlenmek veya keyif aldığımız konulara zaman ayırmak daha doğru olabilir.